Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bu videoda sizler için Kanal yedinin sevilen dizisi Yemin'in yeni bölümünden yepyeni kareler getirdim. Başrollerini Gökberk Demirci'nin ve Cansu Tuman'ın paylaştığı Yemin dizisi tüm hızıyla devam ediyor. Bu akşam iki yüz yetmiş sekizinci bölümüyle ekranlara gelecek yeni bölümde bakalım neler yaşanacak. Sizler yeni bölümü büyük bir heyecanla beklerken ben de sizler için yeni bölümden ilk kareleri yayınlıyorum. Dizimiz herkes tarafından sevilen, oldukça reytingli, muhteşem bir yapım. Hem konusu hem oyuncu kadrosu herkes tarafından çok beğeniliyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Yemin dizisi ile ilgili tüm haber ve bilgiler anında kanalımda bulunmaktadır. Bunun için kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.